PTT Selin ilk müşterisi olarak hoş geldiniz. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Müsaadenizle. Benim, benim benim e, bakan olduğumu nereden anladın ya söyleyin. <laughs> Vatandaş kazanacak da siz aranızda o ticari bir me mevzu. Biz de kazanmıyoruz sayın bakanım. Vatandaşa kazanmıyoruz. Bırak bunu yemezler. <laughs> Ya, hayır, hayır işini vakıflar yapar. Yani <laughs>